Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilma diyoruz. Ey Allah'ım bizlere bilmediklerimizi öğret, öğrettiklerinle bizleri faydalandır. Evet, bugün fıkıh dersindeki konumuz namazların tatbikiyesi, yani nasıl namaz kılınacağı konusu. Nasıl namaz kılınacağına dair bizler namazların farzlarını, vaciplerini, sünnet, müstehap kısımlarını aslında öğrendik. Ama şu an bir adabına uygun bir şekilde tekrar bir yani bunları yani tekrar gözden geçiriyoruz, tekrar ediyoruz iyice pekiştirmek adına. Sabah namazıyla başlıyoruz arkadaşlar. Sabah namazının iki rekat sünnetini nasıl kılmak gerekiyor? İki rekat sünnetini kılmak için niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya diye niyet ediyoruz. Ellerimizi kaldırıyoruz. Allahu Ekber tekbiriyle tekbir alıyoruz. Ellerimizi bağlıyoruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Subhaneke duamızı okuyup istiazemiz Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Fatiha'yı okuyoruz. Amin dedikten sonra Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Burada bir tabirimiz var. Bir miktar Kur'an okunur. Yani burada bir miktardan kasıt nedir? Daha önceki derslerimizde de söylemiştik. En az bir sure veya en az üç kısa ayet şeklinde ifade ediliyor. Ya da üç kısa ayetin uzunluğunda bir ayet de olabilir. Çünkü bazen bir ayet vardır, yarım sayfa yapar. Bir ayet, hatta Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti bir sayfadır Bakara suresinde. O yüzden bu şekildeki bir tabire alışalım, bir miktar tabirine. Allahu Ekber diyoruz, tekbir alıyoruz ve rukuda en az 3 defa Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. Daha sonra Semiallahu limen hamideh diyerek ayağa kalkıp Allahümme Rabbena lekel hamd dedikten sonra yine bizler bu şekilde rükû ile secde arasındaki bu kıyama, yani kavme ediyoruz. Ellerimizi yanlarımıza saldıktan sonra tekrar secdeye gitmek için tekbir alıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Secdede de Subhane Rabbiyel A'la'yı en az 3 kere söylüyoruz. Tekrar Allahu Ekber deyip bir tesbih miktarı okunacak derecede duruyoruz. Subhanallah diyerek Allahümme gfirli diyebiliriz. Bu şekilde dualar da var inşallah, bunlar okunabilir. Ve ikinci secdeye vararak yine Subhane Rabbiyel Ala diyerek birinci rekatı bitirmiş oluyoruz.
İkinci secdeyi mütakip Allahu Ekber deyip ikinci rekata kalktığımızda ayakta yine sadece Besmele ve Fatiha ve yine Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Belli bir miktar dediğimiz Kur'an'dan belli bir sure, belli bir ayet. Birinci rekatta olduğu gibi rüküye ve secdeye varıyoruz. Secdeden sonra oturduktan sonra bu bir oturuş. Orada Ettehiyyatu'yu, salli ve barik dualarını, Rabbena atina fid dünya hasene ayeti kerimelerini okuyarak Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyerek önce sağ sonra da sol tarafımıza selam veriyoruz. Ve böylelikle biz iki rekatlı namazı bitirmiş oluyoruz. Tabii ki bu tekbirlerimiz, tesmi dediğimiz, Semiallahu limen hamidemiz, kıraatımız, yani bunların hepsi namaz kılan, yalnız tek başına namaz kılan kimsenin kendi işitebileceği bir sesle yapılması güzeldir. Namazda erkeklerle kadınların ellerini nasıl kaldırmaları gerektiğini, nasıl bağlamaları gerektiğini, rükûyla secdedeki durumları daha önceki derslerimizde namazın sünnetleri ve adabında görmüştük. Sabah namazının iki rekat farzı içinde yine aynı şekilde erkekler kamet alıyor, kamet getiriliyor ve yine sabah namazının farzını kılmaya diye niyet edilerek tekbir alınır, namaza başlanır ve sünnetinde aynı yaptığımız şekliyle kılarız. Sabah namazlarının farzlarında, Fatiha'dan sonra Kur'an-ı Kerim'in fazlaca okunması sünnettir. Hatta bu cemaatle namazlarda en fazla sabah namazında imamlar kıraatı uzatırlar. Mesela burada bilemiyorum Türkiye'deki cemaatlerde nasıl ya da ne derece okunuyor ama Türkiye'de çok sabah namazını cemaatle kılmışlığım çok yoktur. Ara ara kılmışlığım var. O yüzden çok fazla bilemiyorum ama burada mesela cemaatle sabah namazı kılınınca mutlaka bir sayfa en az ya da sizler Umre'ye, hacca gittiğiniz zaman da orada da görürsünüz. Bu sünnet tatbik edilir. Bu sünnetin en az mertebesinin 40 ayet olduğunu bilelim. Bununla beraber 3 kısa ayet de caiz okunması. Eğer vakit çıkmasından korkulursa ayet sayısı aza indirilebiliyor. Fatiha ile birkaç ayetle yetinilebiliyor. Tek başına namaz kılan kişi bu farzları kılarken, Semiallahu limen hamide'yi söylerken, Fatiha ile Fatiha'dan sonra okuyacağı ayetleri de tek başına namaz kılan kişi sesli olarak okuyabilir diyoruz. İşte bu şekilde sabah namazının sünnetini ve farzını eda etmiş oluyoruz. Geliyoruz öğle namazına. İlk dört rekat sünnetinin Evvelki iki rekatı, yani tam sabah namazının iki rekatı sünneti, iki rekat sünneti gibi kılınıyor ve bugünkü öğle namazının ilk sünnetine diyerek niyet ediyoruz. İkinci rekattan sonraki oturuşta, yani son kadede değil birinci kade, yani birinci oturuşta bu oturmada Ettehiyyatü'yü okuyoruz sadece. Yine tekbir alıyoruz, ayağa kalkıyoruz, Subhaneke'yi okumuyoruz. Evet, Subhaneke'yi okumadan yalnız Besmele ile Fatiha'yı ve bir miktar Kur'an okuyarak yine ruku ve secdelere gidiyoruz. Evet, sonra dördüncü rekat için Allahu Ekber deyip ayağa kalkıyoruz. Yalnız Besmele ve Fatiha ve bir miktar Kur'an-ı Kerim okuyarak yine ruku ve secdeye varıyoruz. Son oturuşta da Ettehiyyatü salli barik ve Rabbena'nın hepsi okunarak iki tarafa selam vererek dört rekat sünneti bitirmiş oluyoruz. Öğle namazının dört rekat farzı ise sünnetten sonra tabii ki namaza ters bir şeyle, muhalif bir şeyle uğraşmadan ayağa kalkar kalkmaz erkekler ikamet, kamet getirirler. Öğle namazının farzını edaya niyet ettikten sonra Allahu Ekber tekbiriyle ilk iki rekat sabah namazının iki rekat farzı gibi kılınır ve bu iki rekattan sonraki oturuşta Ettehiyyatü sadece okunur. Yine tekbir alınarak üçüncü rekata kalkılır. Besmele ve Fatiha okunur. Ruku ve secdelere gidilir. Dördüncü rekata yine tekbirle kalkılır. Besmele ve Fatiha okunarak ruku ve secdelere gidilir. Sonraki oturuşta da yine tehiyyat, salli ve barik Rabbena duası okunarak iki tarafa selam verilir. Öğle namazının farzında okunacak ayetler sabah namazında okunacak miktardan daha çoğunlukla daha azdır. Öğlenin son iki rekat sünnetine gelince öğle namazının son sünnetini kılmaya diye niyet ederiz. Aynı sabah namazının iki rekat sünneti gibi kılarız. Son sünneti dört rekat kılmak müstehaptır, güzeldir. Bununla alakalı hadis-i şerif vardır, çok faziletlidir. Bu hadisi şerife göre öğlenin farzından önce veya sonra dört rekat namaz kılmaya kim devam ederse cehennem ateşini Allah ona haram kılar şeklindeki bir hadisi şerife binaen mümkünse öğle namazının son sünnetini de dört rekat olarak kılalım arkadaşlar. Çok büyük sevabı ve ecri var. Bu hadisi şerifi öğrendikten sonra öğle namazının son sünnetini iki rekat olarak kılmak yerine eminim sizler de dört rekat kılmaya çalışacaksınız. Evet, bu takdirde biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Son sünneti dört rekat kılmaya çalışıyoruz ve her iki rekatta bir selam verilerek ya da dört rekatın sonunda da selam verilerek kılınır. Birinci oturuşta Tahiyyat, salli ve barik okunarak sadece Rabbena'yı okumuyoruz ve yine dördüncü rekatta yani ise oturduğumuz zaman ikinci oturuşta da salli barik Rabbena duaları okunarak selam veriyoruz. İkindi namazına baktığımız zaman dört rekat sünnetinin her iki rekatı müstakilen bir namaz olarak kabul edildiğinden dört rekatın tamamen sabah namazının ilk iki sünneti gibi kılındığını ya da evvela o günkü ikindi namazının sünnetini kılmaya niyet ederek ilk iki rekatı yine kılarız sabah namazının sünneti gibi ve son oturuşta da tahiyya, yani ilk oturuşta tahiyyat salli barik okunup yine ayağa kalkarız Rabbena'yı okumadan ve yine üçüncü rekata kalktığımız zaman Subhaneke Allahümme ile başlarız. Arkadaşlar çünkü biz ne zaman eğer üçüncü rekatta Subhaneke ile başlıyorsak şunu unutmayın, bu aslında ayrı ayrı da kılınabilecek bir namazdır. Başka mezhepler bunu ayrı ayrı olarak da kılabiliyor. Bundan dolayı da biz aslında her iki rekatı müstakil rekatlar gibi görüyoruz. O yüzden kalktığımızda Subhaneke'yi okuyoruz. Eûzü Besmele çekiyoruz. Fatiha ve yine Kur'an-ı Kerim okuyarak ruku ve secdelere gidiyoruz. Dördüncü rekatta da aynı şekilde üçüncü rekattan farklı sadece Besmele ve Fatiha ve Kur'an okuyoruz. Ve yine oturuşta da Tehiyyat, salli, barik, Rabbena duaları okuyarak selam veriyoruz. Farzı da tamamen öğle namazının farzı gibi kılıyoruz. Niyetimiz değişiyor. İki namazının farzını edaya diye niyet ediyoruz. Tek başına namaz kılan iki namazın sünnetini de farzını da öğle namazı gibi sessiz olarak kılar. Biliyorsunuz bazı namazlarımız sessiz, bazı namazlarımız sesli. Buna biz Arapçada cehri ve sirri namazlar olarak söylüyoruz. Sabah namazı, akşam ve yatsı namazlarını okuyuşları sesli olurken öğle ve ikindi namazlarının okuyuşları sessiz oluyor. Akşam namazının 3 rekat farzı öğle ikindi namazlarının ilk 3 rekat farzları gibi kılınıyor. Yine eda ya niyet edip namazı tekbirle başladıktan sonra ilk iki rekat kılınarak oturulunca bu birinci oturuşta sadece tehiyyatı okuyoruz. Üçüncü rekata kalkıp sadece Besmele ve Fatiha okuyoruz. Yine tekbirlerle ruku ve secdelere giderek son oturuşta tahiyyat, salli, barik, Rabbena dualarını okuyarak selam veriyoruz. Akşam namazının farzında vaktin darlığı sebebiyle de kısa surelerin okunması sünnet kabul edilmiştir. Namazın bu sünnetinde ise yine niyet edip sabah namazının sünneti gibi namaz kılınıyor. Nafile olarak arkasından kılınan namazları inşallah diğer nafile namazları anlatırken zikredeceğiz Allah'ın izniyle. Geliyoruz yatsı namazına arkadaşlar.
Yatsı namazının ilk 4 rekat sünneti yine ikindi namazının 4 rekat sünneti gibi kılınıyor. Yani tamamıyla ikindi namazının ilk 4 rekat sünneti nasılsa, nasıl anlattıysak aynı o şekilde 4 rekat farzı da yine öğle ve ikindi namazlarının farzları gibi eda olunuyor. 2 rekat son sünneti ise tamamen sabah ve akşam namazlarının 2 rekat sünnetleri gibi kılınıyor. Niyetler değişiyor. Yatsı namazının farzına ve sünnetlerine niyet edilerek kılınıyor. Yatsı namazının son sünneti de aynı öğle namazının son sünneti gibi 4 rekat da kılınabilir. İlk 4 rekatı gibi bu şekilde her iki rekatta bir selam da verilebilir ya da her iki rekatta selam verilmeyerek 4 rekat olarak da kılınabilir şeklinde bir rivayetimiz var. Tabi geceleyin kılınan nafile namazlarda yine faziletli olan 2 rekatta bir selam vermekken tek başına namaz kılan kimse yatsı namazının farzını sabah namazı gibi sesli olarak da kılabilir. Vitir namazına gelince arkadaşlar, vitir namazı 3 rekattır ve niyet edilir. Yine tekbirlerle namaza başlanır. Subhaneke, istiaze, besmele, Fatiha, Kur'an-ı Kerim okuyarak rüku ve secdelerimize gideriz. İkinci rekata kalkarız. Yine besmele ve Fatiha ve Kur'an okuruz. Rüku ve secdelere gidilir ve oturuş, birinci oturuş olur. Ettehiyyatü okuruz. Yine tekbirlerle üçüncü rekata kalkarız. Yine besmele ve Fatiha ve Kur'an-ı Kerim okuruz. Ayaktayken ellerimizi kaldırıp Allahu Ekber diye tekbir alırız. Tekrar ellerimizi bağlarız ve kunut duasını okuruz. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nahla'u ve netruku men yefcuruk. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfidu nercu rahmeteke ve nahşa azabek inne azabeke bil kuffari mulhiq duaslarını, bu kunut dualarını okuruz arkadaşlar. Ne diyoruz biz bu kunut dualarında? Birincisinde diyoruz ki biz muhakkak senden yardım diliyoruz, senden bağışlanma diliyoruz, senden hidayet istiyoruz, seni tasdik ediyoruz, sana tövbe ediyoruz, sana güveniyoruz ve bütün hayırların, seni bütün hayırlarla övüyoruz, seni zikrediyoruz, nimetlerini itiraf ediyoruz ve sana şükrediyoruz. Yani seni inkar etmiyoruz, sana isyan edip duranları da alaşağı ediyoruz. Yani bunun manasını okuyunca gerçekten insan şöyle düşünmeden edemiyor. Yani bakın burada Ve nahla'u. Nahla yani tamamıyla söküp atıyoruz, çıkarıyoruz hayatımızdan. Ve netruku bırakıyoruz. Men yefcuruk yani fucur ve fesatlık yapanları hayatımızdan çıkarıp atıyoruz, alaşağı ediyoruz, terk ediyoruz. Onlarla irtibatımızı kesiyoruz diye dua ediyoruz. Ya Rab, İnşallah gerçekten böyle diyenlerden oluruz. Ne dediğini bilenlerden oluruz. Çünkü çok müthiş dualar. İkinci duamızda da yine sana ibadet ederiz. Senin manevi yakınlığına nail olmak için çalışırız, koşarız. Evet, burada na'budu ve leke nusalli, senin için namaz kılıyoruz. Ve nescudu, senin için secde ediyoruz. İleyke ve ileyke nes'a, yani senin için koşuyoruz ve senin için manevi yakınlığa nail olmak için çalışıyoruz ve koşuyoruz diyoruz. Bakın ve nahfidu. Nercu rahmeteke, senin rahmetini umuyoruz. Ve nahşa azabeke, azabından korkuyoruz. Senin azabına kim layıktır? Kafirler layıktır ya da senin azabın kafirlere erişicidir şeklinde dualar ediyoruz. Tabi İmam Şafii'nin Şafii mezhebine göre vitir namazında vitirde kunut dualarının okunması Ramazan-ı Şerif'in son yarısında oluyor. Rükudan kalkınca okunuyor. Şafilerde vitir namazının en azı bir rekat, en çoğu da 10 rekat olarak bildiriliyor. Biz Şafii mezhebine mensup olan kardeşlerimizin 2 rekat vitir namazını kılıp selam verip vitir namazını tek olarak kılıyorlar arkadaşlar. Çünkü aslında şefe vitir olarak geçiyor. İki rekat olarak kılına şefe diyorlar. Tek olarak kılına da vitir diyorlar. Çünkü vitir tek manasına geliyor. Biz bu tekliği 3 ile ifade ediyoruz. 3 de tek bir sayı ve biz bu şekilde selam vermeden 3. rekata kalkıyoruz. Vitir namazlarına dair bazı meselelerimiz var. Onu da bilelim arkadaşlar. Vitir namazı sadece cemaatle Ramazan'da kılınıyor. İmam 3 rekatta tekbirleri, tesmileri, kıraatı seslice yapıyor. Kunut duasını da yine hem imam hem de cemaat sessizce okuyor. Bunlar Hanefi mezhebine göre. Ramazan'dan başkaki günler, yani diğer günlerde vitir namazını cemaatte kılmayı Hanefi mezhebi mekruh sayıyor. Yine imama birinci rekat kılındıktan sonra eğer uyan kişiye biz mesbuk diyoruz. İmamla beraber kunut okur. Yetişemediyse yetişememiş olduğu rekatları kaza edince artık kunut duasını okumuyor. Yani ileride bununla ilgili cemaatle ilgili cemaatin ve namazla ilgili durumları incelerken bunlara tekrar döneceğiz.
Vitir namazında şüphe eden bir insan acaba ben üçüncü rekatta mıyım yoksa ikinci rekatta mıyım diye kestiremezse, şaşırırsa bulunduğu rekatta kunutu okumalı. Rükudan ve secdeden kalktıktan sonra bir rekat daha kılıp tekrar kunutu okumalı. Rükudan ve secdeden sonra teşehhütte bulunduktan sonra selamla namazını tamamlamalıdır. Birinci rekattayken şüphe ederse üçüncü rekat olması muhtemel olan her rekatta kunut duası okunabiliyor. Aynı zamanda vitirden başka namazlarda kunut duasının okunmayacağı konusu var. Ama bir istisna var arkadaşlar. Bir fitne, bir bela, musibet vaki olursa, evet mesela savaş gibi ya da başımıza işte gelen bir deprem, doğal afet dediğimiz afetler gibi. Bu durumlarda sabah namazlarının farzında kunut duası okunabilir diyoruz. İmam Malik ve İmam Şafii'ye göre her vakit sabah namazlarının farzında rükudan sonra yine kunut duası okunur. Bu bir yani sünnettir. Bu kunut Malikilere göre müstehap olarak, Şafilere göre sünnet olarak kabul edilmiştir. Ve bu şekilde sabah namazının farzının yani ikinci rekatında bu şekilde sürekli bu sünnet ihya olunur. Bu vardır Şafii mezhebine göre. Sabah namazlarında kunut duası okuyan Maliki mezhebine mensup bir kişi veya Şafii mezhebine uyan bir Hanefi'yi düşünelim. Yani Hanefi mezhebinden birisi camide namaz kılıyor ve kıldığı imam Maliki olabilir ya da Şafii olabilir. Onlar kunut okuduğu zaman ne yapacak? Susacak diyor imam yani ilmihalimizde. Kuvvetli görüş olan budur diyor. Ya da okumak istiyorsa da okur ama gizlice okur diyor. Kunut duasını bilmeyen bir kardeşimiz varsa Rabbena Atina'yı okuyabilir ya da üç kere Allahümme gfirli duasını okuyabilir ya da üç defa Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab diyebilir. Ama en güzeli gördüğünüz gibi biraz evvel ifade ettik. Kunut duasını okumak, kunut dualarını ezberlemek, bu kunut dualarını bilmek, manalarını anlamak gerçekten çok güzel. İnşallah bu kunut dualarını en güzel bir şekilde öğrenmeyi ve hakkını vermeyi Rabbil Alemin bizlere nasip eylesin diyelim. İnşallah bugün bizler namazların nasıl kılınacağına dair olarak zaten daha önceden almış olduğumuz derslerin biz kısaca böyle bir tekrar yapmış olduk diyelim. Bu kaydı bu şekilde, bu dersi bu şekilde bitirmiş olalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.